24 Haber'den mutlu sabahlar. Bugün 17 Ocak 2008 Perşembe. Ben Serra Karacam. Dünden bugüne yansıyan ve bugüne damgasını vurmasını beklediğimiz haberlerle yaklaşık 3,5 saat boyunca karşınızda olacağız. Önce gündemden seçtiğimiz bazı başlıkları ekranlara getiriyoruz. Türbanı bir cümleyle çözeriz. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan türban sorununun çözümü için yeni anayasayı beklemeye gerek olmadığını belirterek sorunun muhalefetle çözülebileceğini söyledi. 2008 Avrupa Birliği yılı olacak. Herkesin geleceğe konsantre olmasını isteyen Cumhurbaşkanı Abdullah Gül bu sayede 2008 Türkiye için Avrupa Birliği yılı olacak dedi. Kişi donarak öldü. Kars'ta ise eğitime 2 gün ara verildi. Moderatör şimdi ayrıntılarla sürüyor. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan türban sorununu muhalefetle bir araya gelerek çözebileceklerini söyledi. Toplumsal mutabakatta sıkıntı yok, kurumlar arasında var diyen Erdoğan, çözüm için yeni anayasanın beklenmesine gerek olmadığını belirtti. Mahkemesine dava açılması ile ilgili hakim ve savcılar yasasına ilişkin son detayları Ankara'dan bizlere aktardı. Teşekkür ediyoruz. Dink ailesi avukatlarının hazırladığı rapor DTP'li Akın Birdal tarafından İçişleri ve Adalet Bakanlarına sunuldu.
Serra, teşekkür ediyoruz. Bugün yine gündemdeki gelişmeleri saat 16'ya kadar takip edeceğiz. Aynı zamanda Ankara'da şu anda Futbol Federasyonu Genel Kurulu yapılıyor. Ana statü değişikliği söz konusu. Başkan ve yönetim kurulu üyeleri değişecek mi? Seçim yapılacak mı? Ona karar verecek Futbol Federasyonu Genel Kurulu. Onu ana gündemimize taşıyacağız. Günün diğer gelişmelerini de takip edip izleyicilerimize aktaracağız.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.